Dün çok alçakça, haince, kalleşçe bir saldırıyla bütün ülkemiz sarsıldı. Ben bu saldırıyı yapanları şiddetle lanetliyorum, kınıyorum ve insan bile olmadıklarını düşünüyorum. Burada hayatını kaybeden kardeşlerimize bir kere daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar temenni ediyorum. Dün biz hadiseyi duyar duymaz il başkanlığımızda, ilçe yöneticilerimizle, bölgedeki arkadaşlarımızla irtibata geçtik. Genel Başkan yardımcımız bölgede, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyelerimiz bölgede, il başkanımız ve ilçe başkanlarımız bölgedeler. Sürekli de bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Tabii olay sıcak, elbette ki değerlendirilecektir. Elbette ki çok geniş, kapsamlı bir şekilde bu konu üzerine biz eğileceğiz. Ama şu anda birinci olarak yapmamız gereken yaraları sarmaktır. Ben kendi arkadaşlarımıza da söyledim. Milletimize de, o bölgedeki özellikle kardeşlerimize de dün seslendim. Ve şu anda bütün sivil toplum örgütlerinin, bütün siyasi partilerin, oradaki tüm vatandaşlarımızın ve devlet yetkililerimizin, yetkili kimselerin hem anasını, babasını, bacısını, kardeşini, evladını kaybeden ailelerin yanında olması gerekiyor. Hem de yaralı kardeşlerimizin yanında olması gerekiyor. Bir an önce oradaki mağdur kardeşlerimizin ve Reyhanlımızın yaralarının sarılması gerekiyor. Tabii değerli arkadaşlar, aslında biraz göz göre göre biz bugünlere geldik. Bunları da söylemenin doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü yanlışlar söylenecek ki bir daha bu yanlışlar tekrar edilmesin. Biz on yedi Eylül'de Hatay'ı ziyaret ettiğimizde, orada ilçeleri gezdiğimizde hem kendi teşkilatlarımızla hem vatandaşlarla, oradaki nakliyeciler odasıyla, ticaret odasıyla, valiyle, bütün yetkililerle görüştükten sonra bir rapor hazırladık ve şunları söylemiştik. Dedik ki burası her türlü hadiselere gebe. Her an burası patlamaya hazır bir bomba ve Hatay'a dikkat, Hatay üzerinde emelleri var. Hatay üzerinden Türkiye'yi karıştırmak istiyorlar ve Hatay üzerinden Türkiye'yi bir bataklığa sürüklemek istiyorlar dedik. Niçin bunları söyledik? Çünkü orada gördük ki orada bir Nusayri ve Sünni kavgası çıkartmak istiyorlar. Gizli gizli örgütler, ajanlar, yabancı istihbarat örgütleri, daha önceki seksen öncesi eyleme bulaşmış aşırı sol örgütler bir anda bundan fırsat bilmişler ve kaşıyorlar hadiseyi. Tabii öbür taraftan Suriye'den gelen göçmenler var, mülteciler var. Tabii ki biz her zaman zorda kalanın, her zaman ihtiyaç sahibinin yanında olacağız. Elbette ki hepsine gücümüzün yettiği kadar el uzatacağız. Ama değerli arkadaşlar, önceliğimiz, önceliğimiz kendi sınırlarımızı ve kendi sınırlarımız içinde yaşayan vatandaşlarımızın güvenliği olmalı. Onunla birlikte diğer kardeşlerimizin de güvenliği olmalı. Ama bunları o kadar dengeli, o kadar bilinçli, o kadar akıllı, o kadar sistematik bir şekilde yapmalıydık ki ne ülkemizin bir vatandaşı bundan zarar görmeliydi, ne de bize sığınan mülteci olan kardeşlerimiz bundan bir zarar görmemeliydi ve araya da bir husumet girmemesi lazımdı. Biz o gün söyledik. Dedik ki sınırlarımız tamamen güvenliksiz, vize uygulanmıyor, hatta pasaport sorulmuyor, hatta kimliksiz gelenler var. Bunların bir kısmı mülteci kamplarına gönderiliyor ama bir kısmı da biliyorsunuz ilk sınırdaki ilde ikametgah edemiyorlar ama diyelim Hatay'ı geçiyor, Osmaniye'de ikametgah alabiliyor. Antep'i geçip Maraş'ta ikametgah alabiliyor. Adana'da ikametgah alabiliyor. Hatta Ankara'ya kadar, İstanbul'a kadar çok rahat bir şekilde bunlar dediğim gibi ikametgah alabiliyorlar. Bunların içerisinde mutlaka P Y D'nin, o zaman P K K'nın örgütleyeceği insanlar var. Ki Cilve Göz'de bir saldırı yaşandı ondan sonra. Esed'in, El Muhaberat'ın ve onların taşeron örgütlerinin, Nusra gibi örgütleyeceği insanlar var. Sızdıracağı insanlar var. Çünkü neden? Türkiye bu anda hedef haline gelmiş ve dolayısıyla da Türkiye'yi hem zarar vermek adına hem de Türkiye'yi bir bataklığa çekme adına bu provokasyonların yapılacağını biz net bir şekilde söyledik. Değerli arkadaşlar, şimdi bakın bu saldırıdan sonra pek çok çevrelerin, yabancı istihbarat örgütlerin, küresel emperyalist güçlerin ve Esed'in kıs kıs güldüğünü herhalde düşünmemek veya görmemek mümkün değildir. Coğrafyamıza baktığımız zaman, neden dün bakıyorum, haberleri okuyorum, bugün de işte sabah baktım, Irak'ta patlama elli ölü, Kerkük'te patlama kırk ölü, Suriye'de patlama, Şam'da patlama yirmi ölü, Reyhanlı'da patlama kırk beş ölü ve öbür taraftan bakıyorsun Somali'de açlıktan ölen insanlar Müslüman, Nijerya'da açlıktan ölen insanlar Müslüman, Sudan'da açlıktan ölen Müslümanlar, Etiyopya'da açlıktan ölen insanlar Müslüman, Myanmar'da zulme uğrayan, tecavüz edilen, kolları bacakları kesilip yenilen insanlar Müslüman. Neden bunlar hep Müslüman coğrafyasında oluyor ve neden bunlar hep Müslümanlara yapıyor değerli arkadaşlar? Artık bizim başımızı iki elimizin arasına alıp düşünmemizin zamanı gelip de geçmiyor mu? Yani biz buradaki oyunu görmüyor muyuz değerli arkadaşlar?
Neden bunlar hep Müslüman coğrafyasında? Elbette ki dünyanın hiçbir yerinde bomba patlamasını, insanların zulme uğramasını, tecavüze uğramasını istemeyiz. Ama geçmişte de böyle oldu. Balkanlarda da aynısı yaşandı. Kırım'da da aynısı yaşandı. Kafkaslar'da da aynısı yaşandı. Azerbaycan'da da aynısı yaşandı. Kerkük'te, Musul'da hala yaşanıyor. Neden bunlar hep Bosna'da, Srebrenica'da, hep dünyanın gözü önünde, Avrupa'nın göbeğinde? Neden hep Müslüman coğrafyalarında ve Müslümanlara karşı bunlar yapılıyor? Ve bu Müslümanların başında bulunan, adı ister kral olsun, ister devlet başkanı olsun, ister cumhurbaşkanı olsun, ister başbakan olsun, bunlar hiç yarın öleceklerini, Allah'ın katına gidip bu hesabın kendilerinden sorulacağını bilmiyorlar mı, inanmıyorlar mı arkadaşlar? Müslüman olan bir insan, inanan bir insan, mümin olan bir insan nasıl bunlara göz yumar veya nasıl bunlara alet olur, oyuncak olur? Bunu anlamakta ben güçlük çekiyorum ve buradaki derin oyunun toplumun ne kadar göz önünde olduğunu da çok net bir şekilde görmekteyiz değerli arkadaşlar. Onun için ben hükümetin acilen tedbir almasını istiyorum. Bugüne kadar milleti avuttular. Bugüne kadar Suriye ile ilgili hep toz pembe tablolar gösterdiler. Ve komşularla sıfır problem diye başlattıkları süreç bugün Katar dışında bütün İslam ülkeleriyle neredeyse düşman konumda Türkiye değerli arkadaşlar. Ve Katar'ın da niye bize, Katar'ın da niye bize yakınlık gösterdiğini yine Suriye politikasından dolayı olduğunu da hep birlikte görüyoruz. Demek ki burada bir yanlışlık var değerli arkadaşlar. Burada bir yanlışlık var. Demek ki dış politikada bir yanlışlık var. Dolayısıyla da bunun behemehal düzeltilmesi lazım. Ve acil tedbirlerin alınması lazım. Bakın çok net olarak söylüyorum. Bu mülteci kamplarındaki kadın, çocuk ve yaşlı ve hasta kimselerin dışındaki bütün erkek olanların, sağlam olanların derhal Suriye'ye geri gönderilmesi lazım değerli arkadaşlar. Derhal. Gitsinler orada mücadele edecekse Esed'e karşı mücadelelerini versinler. Bizim ülkemizi karıştırmasınlar. Ama mazlum olan, çocuk olan, yaşlı olan, kadın olanları asla bunların dışında tutuyorum. Veya bunlar çok titiz bir şekilde bir tampon bölge oluşturularak Suriye ile Türkiye arasında bir bölgede tutulması lazım. İkametgahla içeri girenlerin de mutlaka araştırılması lazım. Sınırın kapatılması lazım.
Çünkü bütün saldırılar, bomba yüklü saldırılar bu sınırdan geliyor. Suriye sınırı Irak sınırımız gibi değil, çok rahat bir şekilde korunabilecek ve tedbir alınabilecek bir sınırdır. Gerekiyorsa oradan geçen, eğer burada akrabaları varsa, ki akrabaları var, tabii ki onları da ayrı tutmak gerekiyor. Her oradan geleni bir akrabasına zimmetlemeli o zaman değerli arkadaşlar. Her akrabasına zimmetlemesi gerekiyor ve bilmemiz gerekiyor. Kim geldi oradan, kimdir? Şu anda bilemiyoruz. Nasıl oluyor da bizim sınırlarımızı geçiyor? İki tane bomba yüklü araç ve güpegündüz bir şeyde şehrin merkezinde kırk beş tane vatandaşımızın ölümüne, her tarafın savaş alanına dönmesine ve dediğim gibi yüzden yirmi dokuz ağır olmak üzere yüzden fazla vatandaşımızın yaralanmasına sebep oluyor. Şimdi bununla ilgili artık son noktaya geldik. Bakın, tedbir alması lazım. Eğer Türkiye'yi Suriye ile bir savaşa sokmak için, ki bu da olabilir, böyle bir tezgah yapılıyorsa Suriye, Türkiye'nin bu konuda çok uyanık davranması lazım. Kendi tedbirlerini alması lazım. Asla bundan yıllar önce Irak'la İran'a yapılan oyuna düşmemesi lazım. Neticede ne olacak bunun sonunda? Suriye ile Türkiye tek başına bir savaşa girdiği zaman Çin ve Rusya Suriye'ye silah satacak. Amerika, Fransa, İsrail de Türkiye'ye silah satacak ve neticede kaybeden yine Müslümanlar olacak. Kaybeden yine yüz yıl önce aynı bayrağın altında, aynı devletin altında, aynı devletin vatandaşı olan insanlar olacak. Kazanan yine emperyalist güçler olacak ve silah tüccarları olacak değerli arkadaşlar. Bu işin şeyi, bu işin dediğim gibi savaş değil. Elbette ki uluslararası güçlerin müdahale etmesini destekliyoruz. Bir an önce neden seyrediliyor? Neden bu kan ve gözyaşı seyrediliyor? Neden Suriye'nin harap edilmesi seyrediliyor? Neden bir an önce müdahale edilmiyor değerli arkadaşlar? Ne bekleniyor? Biz de Esed'in gitmesini istiyoruz. Hem de herkesten önce isteyen bir siyasi hareketiz. yirmi sekiz Şubat'ın biliyorsunuz altyapısını nasıl oluşturdular? İşte Türkiye'yi İran'a ve Cezayir'e çevirecek dediler. O zaman rahmetli Genel Başkanımız çıktı. Ne dedi? Türkiye İran olmaz, Türkiye Cezayir olmaz ama Türkiye'nin Suriye yapılmasına da biz müsaade etmeyeceğiz dedi. Biz Suriye'deki rejimi reddediyoruz. Kabul etmiyoruz. Bir an önce gitmesini istiyoruz. Ama dediğim gibi yöntemi Türkiye ile savaştırarak değil, her gün orada yüzlerce insanın hayatını katlederek, Suriye'yi harap ederek değil değerli arkadaşlar.
Bakın biz ilk Esed Türkiye'den bizi davet etti. Büyük Birlik Partisi'ni heyet olarak davet etti. Ama biz bu kadar yanlışı dile getirdik. Bütün bunlara rağmen dış politikayı milli bir politika olarak gören bir siyasi hareketiz. Ve kendilerine dedik ki biz evet burada hükümetin yanlışlarını söyleriz, eleştiririz ama gidip Esed'le onun sarayında fotoğraf vermeyiz. Ülkemizin itibarını düşürmeyiz. Bunu yapan siyasi partiler oldu biliyorsunuz. Ama Büyük Birlik Partisi bunu yapmaz. Büyük Birlik Partisi hiçbir zaman siyasi rant peşinde koşmadı, şahsi siyasi menfaat peşinde koşmadı. Hep ülkesinin ve milletin menfaatini düşündü ve bütün politikalarını da buna göre geliştirdi değerli arkadaşlar. Ben bir kere daha hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Herkesi sağduyuya davet ediyorum. Kışkırtmalara ve provokasyonlara alet olmamalarını istiyorum. Devletin biraz önce anlattığım gibi hükümetin acil tedbirler alması gerektiğini, artık milleti uyutmaktan vazgeçmesi gerektiğini düşünüyorum. Aynen P K K terör örgütünde olduğu gibi değerli arkadaşlar. Bakın otuz yıldır Türkiye P K K terör örgütünün eylemleri altında inim inim inliyor. İsteseydi Türkiye bunu daha kurulduğunda seksen dörtte ilk Eruh baskını yapıldığında, seksen beşte, seksen altıda, seksen yedide, seksen dokuzda, doksanlı yıllarda kökünü kazıyamaz mıydı? Çok rahat bir şekilde kökünü kazıyabilirdi değerli arkadaşlar. Yapmadılar. Derin ilişkiler içerisine girdiler. Şahsi menfaatleri için, mali menfaatleri için, bir takım rütbeleri almak için, bir takım makamları elde etmek için, bir takım ajanların, provokatörlerin, yabancı güçlerin ilişkilerini geliştirmek adına maalesef buna göz yumdular. Bakın bunun bugün her şey çok net, net ve açık bir şekilde ortada. Ve bu otuz yıl içerisinde hem beş bin şehidimiz, otuz bin sivil vatandaşımız, beş yüz milyar dolar giden paramız ve bunun kümülatif değeri iki trilyon dolardır. Bakın beş yüz milyar dolar P K K'ya harcamışız ama sadece son on bir yılda sadece bütçedeki borç faizine ödediğimiz para beş yüz elli milyar. seksen dörtten bugüne kadar aldığınız zaman altı yüz elli yedi yüz milyar sadece bütçedeki borç faizini ödemişiz. Eğer o parayı biz oraya harcamasaydık burada böyle bir para harcamayacaktık. Alternatif yatırımları koyduğunuz zaman bu iki trilyon dolara yakın ediyor. Hükümet hesap yaptırıyor. Hiç hesap yapmasına gerek yok. Günaydın yeni aklı başına gelmiş. Biz bu hesabı iki sene önce yaptık. Hükümete de, ana muhalefete de, meclise de, Cumhurbaşkanına da, Genelkurmay Başkanı'na da verdik zaten değerli arkadaşlar. Çözüm raporunu da verdik. Çözümün anahtarını da verdik. Sadece güvenlik politikalarıyla ilgili değil.
Hem hukuk boyutuyla ilgili, hem özgürlükler ve eğitim boyutuyla ilgili, hem finans boyutuyla ilgili, hem de dış desteğiyle ilgili nasıl çözüleceğini biz söyledik değerli arkadaşlar. Biz söyledik. Ya nasıl oluyor da P K K'nın elli milyar dolarlık finans kaynağı oluyor, bütçesi oluyor. Türkiye'nin gelirleri üç yüz yetmiş milyar değerli arkadaşlar. iki bin on üç bütçesindeki. elli milyar dolar hesaplayın, doksan milyar yapıyor. Yani üç bin beş yüz beş bin kişilik bir örgüt nasıl oluyor da yetmiş beş milyonluk dünyanın on yedinci büyük ekonomisinin dörtte biri kadar bir bütçeye ve mali güce sahip oluyor? Kimin parası bu? Ülkemizin parası. Büyük çoğunluğu insanımızın parası. Belediyelerden aktardığı kaynaklar, diğer tarım başta olmak üzere, diğer aktarılan turizm başta olmak üzere aktarılan kaynaklar, kamu ihalelerinden elde edilenler. Oradaki kaçakçılıktan mazot, uyuşturucu, insan ticareti, haraç, bunlardan elde edilen paralar. Görmediler mi bunları? Bilmediler mi? Bildiler. Ama nemalandılar değerli arkadaşlar. P K K on kazandı, onlar bire razı oldular. Ve onun için diyorum ki orada görev yapan üst düzey tüm askeri ve sivil bürokrasinin mutlaka mal varlığının araştırılması lazım. Hatta üçüncü şahıslara kadar bunların net bir şekilde ortaya konması lazım değerli arkadaşlar. İş buralardan başlaması lazım. Ve neticede bugün bir süreç başlattılar. Biz çok net bir şekilde dedik ki bu yanlıştır. Neden? Çünkü siz P K K'yı muhatap olarak bu terörü bitiremezsiniz. Tam tersine P K K'yı hem siyasallaştırırsınız, hem içeride hem dışarıda meşrulaştırırsınız. Yani terör örgütü olmaktan çıkarır, özgürlük gerillaları veya aktivist haline dönüştürürsünüz ve ileride de devletleşmelerine kadar gidecek sürecin altyapısını hazırlamış olursunuz dedik değerli arkadaşlar. Bunu söylerken tabii ki bir M H P veya C H P üslubuyla konuşmadık. Yine konuşmayız. Büyük Birlik Partisi'nin üslubu her zaman siyasi ahlaka, siyasi edebe ve siyasi nezakete uygun olmuştur. Rahmetli Genel Başkan'ın tavrı da olmuştur. Bizim de tavrımız böyledir. Bundan sonra da böyle olacaktır değerli arkadaşlar. Hiç kimse bunun dışında bir tavır bizden beklemesin. Ama doğruları da en yüksek ve gür bir sesle söyledik ve söylemeye devam ediyoruz. Bakın biz Batman'daydık bundan iki hafta önce. Batman'daki vatandaşlarımızla konuştuk. Sadece kendi teşkilatlarımızla değil. Sokağa çıktık, ticaret odasını ziyaret ettik. Hasankeyf'e gittik, kahvelerde oturduk, konuştuk. İnsanlar otuz yıl devletin yanında durmuşlar. Her türlü tehlikeyi göze alarak, her türlü riski göze alarak, ama şu anda P K K bu süreçten sonra öyle bir havaya girmiş ki orada sanki bütün oraların sahibi bu ve herkese racon kesiyor, psikolojik bir üstünlük kurmuş durumda. Dolayısıyla bunu biz gördük ve bunu uyardık, yanlış. Ha, sadece eleştirmekte kalmadık. Yerine ne önerdik? Bir muhataplık heyeti önerdik.
Yani AK Parti'den orada B D P'nin otuz varsa AK Parti'de üç katı Kürt kökenli milletvekili var. C H P'de var, M H P'de var, bizde var, sivil toplum örgütleri var, cemaatler var, cemiyetler var. Bunlardan bir muhataplık heyeti kurulsun ve bunlarla süreç konuşulsun, bunlarla yürütülsün. Akil insanlar diye ortaya koydukları insanlar gidiyorlar kapalı kapılar arkasında istedikleri kimselere çağırıyorlar, istedikleriyle konuşuyorlar. Oradan sadece Türkiye kamuoyuna basın aracılığıyla, kamuoyu aracılığıyla milletin işte ne kadar bu süreci istediğini, herkesin buna özlemle beklediğini anlatıyorlar. Halbuki öyle değil durum. Evet, millet özlemle, hasretle terörün bitmesini bekliyor. Bu doğrudur. Ama aynı zamanda millet bu süreçle ilgili de büyük endişeler ve büyük kaygılar taşıyor. Yani Batı'da ne diyor arkadaşlarımız veya Karadeniz'de, işte buradaki kardeşlerimiz İç Anadolu'da, Ege'de. Bedeli ne olursa olsun demiyorlar. Bedeli ne olursa olsun demiyorlar değerli arkadaşlar. Evet, terör bitsin diyor herkes ama bedeli ne olursa olsun değil. Yani bedeli adalet sağlanmadan, şehit aileleriyle helalleşilmeden, başta Apo olmak üzere bütün bu eylemlere karışanların adalete hesap vermeden böyle bir sürece olumlu bakmıyorlar. İki, eğer bu süreçle birlikte anayasadan Türk kimliği çıkarılacaksa veya başka kimlikler eklenecekse yine buna milletimiz razı değil. Üçüncüsü, ülkemizin bir bölümü yarı özerk hale getirilecekse, yerel meclisler kurulacaksa, ikinci bir bayrak çekilecekse bayrağımızın yanına, milletimiz bunu da onaylamıyor. Aynı şekilde dilimizin yanına ikinci bir eğitim dilinin de gelmesini istemiyor. Ve milletimiz şunu öğrenmek istiyor. Buradan çekilen P K K'lı teröristler nereye gidiyorlar? Suriye'nin kuzeyine gidip orada P Y D ile birleşip oranın kuzeyinde bir P K K özel bölgesi yapılanması mı oluşturuyorlar? Veya Karayılan'ın dediği gibi ne diyor? Kuzey Kürdistan'a çekiliyoruz diyor. Hiçbirisi de çıkıp demiyor ki ey eşkıya, Kuzey Kürdistan orası, Güney Kürdistan orasıysa Güney Kürdistan'a çekiliyoruz diyor. Kuzey Kürdistan neresi? Adam resmen bizim Güneydoğu Anadolu'muzu Kuzey Kürdistan olarak görüyor ve söylüyor. Ama ne devleti yönetenlerden, ne hükümet yetkililerden, ne böyle basındaki işte milletin önüne koyanlardan hiç kimseden bu sözü duyuyor musunuz değerli arkadaşlar? Hiç kimseden bu sözü duymuyorsunuz. İşte biz büyük birlik partisi olarak bütün bunları dile getiriyoruz. Yani tu kaka deyip atmıyoruz. Sırf muhalefet olsun diye konuşmuyoruz. Temellendirerek konuşuyoruz. Ve şunu söylüyoruz. Biz eğer inansak ki bu süreç onurlu ve şerefli bir şekilde Türkiye'yi terörden kurtaracak, elbette ki elimizi değil kafamızı da taşın altına koyarız. Biz bunu yapmış bir siyasi hareketiz. Referandumda evet dedik. Neden? Çünkü yirmi altı madde vardı. Baktık hepsine. Hepsi bize uygun, evet dedik. Eksik ama evet dedik. Çünkü tekliflerimiz vardı başka. Onlar kabul edilmedi ya. Bir slogan alsın diye eksik ama evet demedik. Biz on bir maddelik bir anayasa değişikliği teklif ettik hükümete. Sadece bizim teklifimizden dört tanesi alındı. yedi tanesi alınmadı. Biz onun için eksik ama evet dedik. Biz başörtüsünde kamuda özgürlük istemiştik her tarafta. Biz memurlarımıza sendikalı grevli toplu sözleşme hakkı istemiştik. Emeklilerimize sendika hakkı istemiştik. Biz siyasi partiler yasasındaki ve seçim kanunundaki antidemokratik uygulamaların değiştirilmesini istedik. Ve yine hem şehitlerimizle ilgili, ailelerle ilgili yapan pozitif ayrımcılık, hem geçici on beşinci madde, hem engellilerimizle ilgili, hem kadınlarımızla ilgili pozitif ayrımcılık bizim teklifimiz de o anayasa referandum paketine girdi değerli arkadaşlar. Bunu en önce benim arkadaşlarım bilecek ve biz niye eksik ama evet dedik, bizim arkadaşlarımız bunu anlatacak değerli arkadaşlar. Bunu bizim arkadaşlarımız bilecek önce. Önce bizim, bizim arkadaşlarımız takip edecek ve niye böyle dedik sorulduğu zaman böyle tokat gibi cevabının verilmesi lazım. Çünkü biz hiçbir zaman şu anlayışta olmadık. Ne bu hükümet ne de önceki hükümetler. yirmi yıllık Büyük Birlik Partisi'nin tarihine bakın. Hiçbir zaman hükümet bir adım attı. Burada da başarısız olsun, burada yere çakılsın, oradan da biz oy devşirelim, siyasi rant elde edelim anlayışında olmadık değerli arkadaşlar. Ama maalesef bugün meclisteki bütün partiler iktidarıyla muhalefetiyle hepsi bu anlayışla hareket ediyorlar değerli arkadaşlar. Biz asla böyle değiliz ve onun için biz Büyük Birlik Partisiyiz ve onun için biz milletin en müstesna gönlünün en müstesna kalbinin en müstesna yerinde yer edinmiş Türkiye'nin en itibarlı siyasi hareketiyiz değerli arkadaşlar. Rabbime şükürler olsun. Ve tabii ki ekonomik olarak milletimizin çok dertleri var. Hiç bunları dile getiren oluyor mu? Her gittiğim bölgede söylüyorum bölgenin problemleriyle ilgili. Değil mi? dört nokta dört lira fındığın fiyatı. Kaç liraya mal ediyorsunuz? dört nokta dört lira. Belki daha fazlasına, on kuruş yirmi kuruş aşağısına. Ya nasıl oluyor? Aynı fiyata adam mal ediyor, aynı fiyata satıyor. Nasıl yaşayacak bu insan? Karadeniz boşalmasında ne yapsın değerli arkadaşlar? Onun için insanlarımızı doğduğu yerde doyurmak lazım. bir nokta üç lira olarak açıklandı yaş çayın alım fiyatı. Bu kimi korutuyor değerli arkadaşlar? Bu kime yetiyor? Bu buradaki kardeşlerimizin yerinde doymasına, alnı ak bir şekilde, başı dik bir şekilde yaşamasını sağlayabiliyor mu? Sağlayamıyor. Halbuki onlar burada vatanı bekliyorlar değerli arkadaşlar. Buradan bütün ışıklar gece yandığı zaman ormanların içinde vatanı bekliyor bunlar. Onun için her bir bölgenin problemleri çözülmeli ve nimet Adil bir şekilde dağıtılmalı değerli arkadaşlar. Bu gelir dağılımındaki adaletsizliğin bir an önce yok edilmesi lazım. Ve Türkiye'nin çalışan kesiminin yüzde kırk yedisi asgari ücretle çalışıyor. Yani açlık sınırının altında çalışıyor. Kim ne derse desin değerli arkadaşlar. Yok I M F'ye borcu kapattık. Yok dış borcumuz şöyle oldu. Yok enflasyon. Hepsi değerli arkadaşlar, hepsi yalan dünyası. Ben size söyleyeyim. Hepsi yalan dünyası. Millet şöyle sanıyor. Ayın on dördünde I M F'ye son borç taksini ödeyeceğiz ve borç bitti diyor. Yani şöyle bir hava istiyorlar. Türkiye'nin bütün dış borcu I M F'ydi. Bunu da bitireceğiz, dış borç kaldı. Halbuki bu büyük bir aldatmaca. Yalan değil ama büyük bir aldatmaca. Evet, I M F'ye borç bitiyor ama öbür taraftan bizim iç ve dış borç toplamımız altı yüz milyar dolara yaklaşmış değerli arkadaşlar. Bunu niye söylemiyorsunuz? Enflasyon yüzde altıya düştü. Düştü diyor. Ya enflasyon yüzde altıya düştüyse benim bu vatandaşım niye kredi kartına yüzde kırk ödemeye devam ediyor? Niye ticari krediler yüzde on beşin altına düşmüyor? Eğer işsizlik bu kadar düşmüşse niye biz O E C D ülkeler arasında otuz nokta altı ile düzeltilmiş işsizlik oranında şampiyonuz değerli arkadaşlar? Dolayısıyla da rakamlarla inanılmaz bir oynama var ve maalesef olan vatandaşlarımıza oluyor. Vatandaşımız ekonomik sıkıntılar altında da inim inim inliyor. Maalesef değerli arkadaşlar, mesela en son biz biliyorsunuz bir şey önermiştik. Bununla cümlelerimi tamamlayayım. Bütün er ve erbaşlarımıza asgari ücret oranında maaş ödenmesini önerdik biliyorsunuz. Geçen iki bin on bir seçimlerden önce bizim milletimize taahhüdümüzdü. İktidara gelirsek bunu yapacağız dedik. Hükümet bunu aldı ve dedi ki yoksul ve fakir askerlerin ailelerine iki yüz elli lira ödeyeceğiz dedi. Ben en son Sayın Başbakan'la görüştüğümde de söyledim. Bu yanlış. Bu doğru değil. Bütün er ve erbaşlarımıza asgari ücret oranında bir ücret ödenmesi lazım. Sosyal güvenlik primlerinin de yatırılması lazım. Çünkü geride kalan aileleri, çocukları bunlardan istifade etmesi lazım. Yüce Rabbim zekatı zengin fakir ayırıyor mu? Bütün öğrencilere diyor. Yani orada öğrenci neyse burada asker bu. Vatan görevi yapıyor. Ha, bütçen yoktur iki yüz elli. O zaman hepsine iki yüz elli. Ama biz iktidar olursak hepsine asgari ücret değerli arkadaşlar. Yani yedi yüz seksen lira. Kaynağınız ne dedi? Kaynağımız dedim. Biliyorsunuz yüz elli milyon hava yolcusu var. En son üçüncü hava yolu ihalesi yirmi iki milyar dolara verildi biliyorsunuz. Bunun bütün maliyeti iki yüz elli lira verdiği zaman tüm askerlere değerli arkadaşlar. Yani yedi yüz seksen bin ordumuz var ama bunun dört yüz bini şey er ve erbaş. Geriye kalanı astsubay, subay, işte uzman çavuş, yani profesyonel, yarısı profesyonel bizim ordumuzun. Dolayısıyla da dört yüz bini çarptığın zaman aylık iki yüz elli lirayla Ne yapar? bir lira para yapar. Yani yüz milyon para yapar değerli arkadaşlar. on iki aya koyduğun zaman bunu neticede iki milyar dört yüz milyon gibi, e, pardon bir milyar iki yüz milyon gibi bir para yapar. bir milyar iki yüz milyon düşünün. on lira alınsa her hava yolcusundan, biliyorsunuz uçak biletini iki ay önce alırsan elli lira, bir ay önce alırsan yüz lira, son güne kalırsan iki yüz lira. on lira koysan bir buçuk milyar para yapıyor. Sadece buradan çıkıyor. Bırak kayıt dışı, başka kaynakları falan yok. Sadece buradan bile bu para çıkıyor. Yani kaynak çok. Yeter ki sen vermek iste. Ama niyet şuysa, ben yoksul ailelerin çocuklarına vereyim, ailelerine vereyim, onların da oyunu alayım. Şimdi sosyal yardımlaşma fonu aracılığıyla yapılan gibi. Öyleyse işte niyet farklı yani. Ama bizim niyetimiz hiçbir zaman böyle olmadı ve olmayacaktır değerli arkadaşlar. Ama doğrusu bu. Hepsine verilmesi lazım. Biz çünkü milletimiz için siyaset yapıyoruz, ülkemiz için siyaset yapıyoruz ve yine aynı inançlarla, aynı değerlerle, aynı usul ve uslupla siyasetimize devam ettireceğiz. Ben bu